Fakat orada tam da Trabzon'da ya bu maçlara şey olmuşsunuz, tutulmuşsunuz. Fakat yiyen de anlaşmalı yiyormuş, atan da anlaşmalı atıyormuş. Siz boşuna kavga ediyormuşsunuz gibi bir laf etmişim. Bu da buna çok sinirlendi.
Evet.
Sonradan da hapiste girdim. Ee, ben bu odaya girer girmez gece vakti o da karşı odadan bizim odaya giremiyor tabii şey kanunen.
Evet.
Oradan bağırdı. Hoca hoca dedi, şike mike der misin dedi. İşte gelirsin böyle görürsün dedi. dedi. Bayağı bir sert çıkış yaptı yani. Ben de dedim ya ben dedim ben ne bileyim dedim hangi takımsınız, kim ne yaptı, ama ondan sonra çok muhabbetimiz oldu şöyle. Ya şimdi bu diyor maçı kazanmamız lazım diyor. Kazanmazsak e şimdi bu o yokken de maçı kazanırsa şike olmadığı anlaşılacak. Şike yapmadığımıza göre diyor bu maçları da kazanırsak diyor moralleri de bozuk diyor, biz içerideyiz ama Allah kazandırsın, biz kazanırsak çok iyi olacak diyor. E ben de şimdi bir de sinirlenirse yani insanlara da şey yapabilir, sinirli insan.
Evet.
Ben de bu sefer diyorum ki ya Rabbi diyorum bizim de huzurumuz için o da mutlu olsun. Biz de mutlu olalım. Bak dedi hoca dedi bir kere tutmuyor dedi duam dedi. <laughs> Ya tamam dedim. Bu sefer niye dedim hakikaten dedim bir hacet namazı kılayım dedim. Allah'a yalvardım. Ne yapayım?
Sonuç aldınız mı?
Aldık iki secdenin ikisinde de gol benden alıyor. Ben secdedeyim bağırıyorlar. Şimdi orada Beşiktaşlıyım diyemezsin. Galatasaray diyemezsin. Orada izleyenlerin hepsi Fenerbahçe olmak zorunda. Fenerbahçe gol attı mı sevinecek. Baktım iki kere ses geliyor. Allah Allah dedim. Gol atmışlar falan. Bu sefer tutturdum dedim. Ondan sonra bir, bir şey var bize bir.